Derya benimle evlenir misin? Atıyoruz, tamam. <clears throat> Evlenir misin benimle Derya? Evlenir misin benimle? Benimle evlensene ya. Ya olmaz. Daha iyi. Evlensen mi benimle? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin? Seni seviyorum kalsın. Seni seviyorum güzel. Seni seviyorum her zaman güzel. Seni seviyorum.
Hal ve gidişatınızdan hiç memnun değilim doktor. Testler çok geç çıkıyor. Analizler berbat. Amerikalılar bütün anlaşmaları iptal etmekle tehdit ediyorlar. Sizin bundan haberiniz var mı? Yok. Umurunuzda mı? Değil. Bakın Amerika'dan yeni bir ilaç geldi. Adamların acelesi var. Çok kapsamlı bir test istiyorum sizden.
Vahit Bey, o konuda büyük sıkıntılarımız var.
Sıkıntı var öyle mi? Benden başka hiç kimsenin sıkıntısı olmayacak burada.
Adamlar kötü durumdalar. Vücutları kaldırmıyor artık. Hayati tehlike olacak diye endişeleniyoruz.
Endişeleniyorsun. Ben de senin hayatından endişeleniyorum doktor. Bana bak. O ilaçlar derhal test edilecek, anlaşıldı mı?
Başüstüne efendim. İşinizin başına. Rasim! Rasim! Allah belanı versin Rasim. Bana çok çabuk yeni birini bul. Çabuk!
Kardeş bas git buradan. Bir daha gelme demedik mi sana?
Bak kardeş, belli ki sen de evine ekmek götürüyorsun. Ben bazı hatalar yaptım. Vahit Bey ilk iş teklif ettiğinde kabul etmem lazımdı. Dün de bazı yanlış anlamalar oldu. Halime bak ya. Bir gecede saçlarım beyazladı benim. İzin ver, danışmaya danışayım. Belki özür dileme şansı verirler. Vermezlerse giderim. Ha?
Çabuk gir çık.
Allah senden razı olsun. Razı olsun senden Allah.
Gariban bu ya.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Ben dün bir iş başvurusunda bulunmuştum da.
Bir şey olsaydı aranırdınız zaten.
Nasıl aranacaktım? Cep telefonum yok benim.
Herhangi bir bilgi gelmedi sizinle ilgili.
Belki çok ulaşmaya çalıştığınızda ulaşamadınız bana.
Gelmedi bir bilgi. Alo, buyurun dinliyorum.
Aslanım benim. Hadi gir içeri.
Yavrum Karlos'um benim be. Yürü be oğlum.
Kardeşim benim deponun kapısına kadar geldi be.
Çakal.
Didit. Allah Allah. Kartın şeyi bittiyse demek. Didit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.